Ümraniye'de iki grup arasında başlayan tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Bir kişi öldü, bir kişi de ağır yaralandı. Ölen gencin yakınları olayın çıktığı sokağı savaş alanına çevirdi.
Taşı, sopayı, sandalyeyi, masayı ellerine ne geçirdilerse fırlattılar. Sokağı adeta savaş alanına çevirdiler. Dün akşam 19.30 sıralarıydı. Ümraniye Alemdağ Caddesi'nde bir kafede iki grup arasında tartışma çıktı. Tartışmanın nedeni belli değil ama o tartışma kısa sürede büyüdü. Tartışan gruplardan biri kafeden ayrıldı ama kısa süre sonra tekrar geldiler. Bu kez yanlarında silah da getirdiler. Karşı gruptakilere ateş açtılar. Atılan mermiler 20 yaşındaki Ercan Güner ve amcasının oğlu Erhan Güner'e isabet etti. Ercan Güner olay yerinde hayatını kaybetti. Ağır yaralanan Erhansa hastaneye kaldırıldı. Saldırganlarsa geldikleri otomobille kaçtı. Ölüm haberiyle birlikte olay sokağa sıçradı. Güner ailesinin yakınları ve arkadaşları cinayetin işlendiği kafenin önüne geldi. Kafeyi bekleyen polisleri, gazetecileri, herkesi taş ve sopa yağmuruna tuttular. Polis ekipleri önce saldırgan grubu yatıştırmak istedi. Uzun süre uğraştılar ama kalabalığın sayısı artınca yetersiz kaldılar. Polis bu kez araçlarını ve sağlık ekiplerini korumak için güvenlik kordonu oluşturdu. Ama o da işe yaramadı. Sayılarının azlığı ve üzerlerine gelen taşlardan dağıldılar. Gerginlik daha da arttı. Polis bundan sonra olanı biteni çaresizce izledi. Öfkeli grubun attığı kaldırım taşları nedeniyle bir polis memuru ve Doğan Haber Ajansı kameramanı Ramazan Eğri yaralandı. Olaylar uzun süre yatışmadı. Kafede büyük çapta hasar meydana geldi. Ortalığı savaş alanına çevirenlerin bir bölümü gözaltına alındı. Otomobille kaçan saldırganlarsa aranıyor.